Merhaba, bugün Konya'nın Sille köyündeyiz. Sille köyünde Aya Elena Kilisesi'ndeyiz. Aya Elena Kilisesi tarihteki ilk kilise olarak biliniyor. Burası Bizans İmparatoru Konstantin'in annesi Helen tarafından İsa'nın çarmıha gerildiğinde kutsal hacı bulmak için çıktığı Kudüs yolculuğu sırasında buraya uğradı, bu topraklara uğradı ve burada bir kilise olmadığı için
Buraya bir kilise yapmaları için para verdi.
Evet, para vermiş. İnsanlar da buraya bir kilise yapmışlar. Bunun biraz daha ilerisinde bir şapel var. Bu kilise daha hala tarihi kazıları devam eden bir kilise. Şu aşağıda yeni bulunan...
Anne, arkeologların bulamadığını buldum.
Evet, arkeologların bulamadığını şu anda oğlum elinde anahtar buldu. Belki de kiliseyi açan bir anahtar olabilir bu. Hemen bence götür, arkeologların buldukları yere koy onları.
Anne,
Sille köyü.
Nereye koyacağımı göster.
Oraya koyabilirsin. Bak orada.
Anne.
Sille köyü etrafında su olan güzel böyle yeşillikler içerisinde biraz Konya'nın dışında bir köy. Şu anda burayı turizm olarak güzel değerlendiriyorlar. Etrafında